Herkese merhabalar. Şimdi sizlerle Scratch'ı tanımaya çalışacağız. Neler öğreneceğimizden bahsedeyim. Scratch programında üyelik açmayı, giriş yapmayı, yanlış açılan üyeliği nasıl sileceğimizi ve çalışmayı kaydetmeyi öğreneceğiz. Evet, bunları öğrendikten sonra sizler de yapacaksınız. Evet, öncelikle Scratch'a nasıl üye yapacağımızı sizlere daha önceden WhatsApp'tan ve kanalımdan paylaşmış olduğum videoda nasıl üye olacağınızı takip edebilirsiniz. Orada sadece bir kere üye oluyoruz. Üye olduktan sonra Scratch'ı açmayı anlatıyorum. Scratch'ı açmak için Google'a Scratch yazdım. Giriyorum. Burada giriş kısmı ekranımıza geliyor. Giriş kısmına tıkladım. Kullanıcı adımı üye olurken belirlemiş olduğum kullanıcı adımı giriyorum. Yine üye olurken sizlerin kendiniz belirliyorsunuz parolanızı ve bunu kesinlikle unutmuyorsunuz. Unutursanız benim yapabileceğim bir şey yok. Unuttuğunuz hesaba giremezsiniz ve yaptığınız çalışmalar hepsi kaybolur. O yüzden şifrenizi iki üç yere yazın. Kullanıcı adınızda iki üç yere not alın. Bana şifrem neydi diye sormanız çok mantıksız oluyor. O yüzden lütfen şifrem neydi diye sormayın. Kendi şifrelerinizi, kendi kullanıcı adlarınızı sahip çıkmayı lütfen öğrenelim. Evet, kullanıcı adımızı ve şifremizi girdikten sonra giriş yapıyoruz. Benim ekranım sizin ekranınızdan bir tık farklı olabilir. Çünkü ben şu an öğretmen hesabı ile devam ediyorum. Şimdi burada giriş yapmayı öğrendik. Şu an girdik. Diyelim ki çıkmak istiyoruz. Neden çıkmak isteyebiliriz? Şu an bilgisayarımı kullanıyorum ama telefonumdan devam edeceğim Scratch'la çalışmaya. O zaman benim buradaki hesaptan çıkış yap demem lazım. Eğer demezsem telefonumdan aynı kullanıcı adı ve şifreyle ne kadar doğru girmeye çalışırsanız çalışın giriş yapamazsınız. O yüzden buradan çıkış yapıp daha sonra telefonunuzdan veya tabletinizden veya başka bir bilgisayardan giriş yapabilirsiniz. Dediğim gibi farklı cihazlardan giriş yapmak istiyorsanız diğer açık olanları kapatmanız gerekiyor öncelikle. Şimdi yine ben giriyorum.
Burada öncelikle giriş yapmayı öğrendik. Diyelim ki yanlışlıkla fazladan hesap açtık veya yanlış isimle hesap açtık. Nasıl sileceğimizi anlatıyorum şimdi. Yanlış açtığımız hesabı silmek için öncelikle o hesaba girmemiz gerekiyor. Girdikten sonra hesap ayarlarına tıklıyorum. Ve burada hesabımı silmek istiyorum kısmına tıkladığımızda yanlış açmış olduğumuz veya fazladan açmış olduğumuz hesabımızı silebiliriz. Yine aynı şekilde buradan şifremizi değiştirebiliriz. E-postamızı ekleyebiliriz. Benimki bu mesela, siz kendi e-postanızı ekleyebilirsiniz. Bunu nereden girdim? Hesap ayarlarından. Giriş yapmayı öğrendik. Fazla üyeliği silmeyi öğrendik. Şifre değiştirmeyi öğrendik. E-posta eklemeyi öğrendik. Farklı cihazlardan nasıl giriş yapılacağını anlattım. Şimdi bir de Scratch ana sayfasına gitmeyi gösteriyorum. Ana sayfaya gitmek için Scratch yazısını tıklıyorum. Bakın burada bir sürü çalışma var. Bunları inceleyebilirsiniz, girip deneyebilirsiniz. Çok güzel çalışmalar var. Mesela bir tane çalışma yapmak istiyoruz. Ne yapacağım? Oluştura tıklayacağım. Size kısaca şu ekranı biraz anlatmak istiyorum. Girdim. Diyelim ki dilim farklı. Yani yanlış bir dil seçili olsun. Hemen Türkçe olarak değiştiriyorum dilimi. Doğru dili seçiyorum. Burası kodlar kısmı. Şurası kostümler kısmı. Burası da ses kısmı. Geldim kod kısmına. Kodlarımı buraya koyuyorum. Böyle tutup sürüklüyorum. Tıkladığımda on adım gidiyor. Yani on piksel ilerliyor. Olaylar kısmından yeşil bayrağı koyduğumda bir de sürekli tekrarlayı koyarsam geri dönmesi lazım. Çünkü sadece ileri git komutunu kullandık. Geri dönmesi yine hareket bloğunu aklıma getiriyor. Geri dönme hareketi ekliyorum çünkü bakın geri dönüyor. Takla atarak geri döndüğü için durduruyorum ve bu takla atmasını istemiyorum. Yönden sadece sağa ve sola dön özelliğini işaretliyorum. Bu şekilde takla atma probleminden kurtulduk. Kuklamızın ismini değiştirebiliriz. Evet, kuklama kendi istediğim bir ismi koyabilirim. Yine kuklamın rengini değiştirebilirim. Buradan istediğim bir renk yapabilirim kuklamı.
Mesela ma- mavi bir kukla olsun. Bunları şekil dolgusuna tıklayarak bakın kuklamızın rengini değiştirdik. Sizler de yapabilirsiniz. Diğer kostümündeki renkleri de değiştirelim. Şimdi fark ettiyseniz burada iki tane kostümümüz var. Birinci kostümde ayaklar açık, ikinci kostümde ayaklar kapalı. Yani bu bizim adım atmamızı sağlıyor. Adım atması için kostümler görünümden sonraki kostümü ekliyorum. Şimdi adım atarak yürümeyi sağladık. Şimdi çocuklar, sizlerden arka plan ekleme, eklemeyi soranlar olduğu için arka plan nasıl ekleyeceğim? Bir dekor seçebilirim şuradan. Çizebilirim. Rastgele bir sürpriz dekor gelmesini sağlayabilirim. Veya kendim bilgisayarımdan dekor yükleyebilirim arka plan. Ben buradan seçiyorum. Bakın tümünü aynı anda görebilirsiniz bu şekilde. Veya buradan değişik şeyler tıklayabilirsiniz. Mesela buradan ben bunu yapmak istedim. Bunu yapıyorum. Diyelim ki çalışmamı beğendim. Evet. Ama ara vermek istiyorum. Ara verdiğimde çalışmamın silinmemesi, kaybolmaması için mutlaka ne yapmam lazım? Kaydet demem lazım. Kaydetmeden önce de ismini değiştirelim. Bu bizim kedi çalışmamız olsun. Buraya kedi yazdım. Şimdi kaydet diyorum. Bakıyorum. Proje kaydedildi. Paylaş diyerek de bakın stüdyoya ekleme özelliğiyle hangi sınıfa sınıfın projesini, hangi sınıfın stüdyosuna ekleme yapmak istiyorsanız ekleyebilirsiniz. Mesela ben şimdi beş E, beş G stüdyolarına ekliyorum. Diğer sınıfların da stüdyolarını oluşturacağım. Gönderdiğimde bu sınıftaki öğrencilerin hepsi bu çalışmayı görecekler. Kendileri bu çalışmaya devam edebilirler. Yine projeme devam etmek istiyorum. Bu arada projelere buradan e, likelayabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz, soru sorabilirsiniz. İçine bak diyelim. Devam edelim. Projemize bir tane ses ekleyelim. Burada kedi sesi var. Hazır kedi sesi var. Hemen ses bloğumdan Bakın şöyle yapalım. Bunu ayrı bir yerde ekleyelim. Buna da diyelim ki olaylardan boşluk tuşuna basınca sesi çalsın. Basıyorum. Sizler de bu etkinliği böyle yapabilirsiniz. Boşluğa bastıkça sesi çalsın dedim. Bir tane kukla eklemek istiyorum. Başka bir kukla. Buradan yine mesela şuradan dans eden bir çilek yapmışlar. Bu videomuzu ekledik ve görünümden sonraki kostümü aldım. Olaylardan diyorum ki yeşil bayrak tıklayınca sürekli tekrarla. Sürekli tekrarla demezsem çocuklar ne oluyor? Bakın hemen göstereyim. Sadece bir hareket yaptı. Ama ben sürekli hareket etmesini istiyorum çileğin. O yüzden sürekli tekrarlayı alıyorum. Şöyle başa koyuyorum. Şimdi de çok hızlı hareket ediyor. Biraz daha hareketler arasında biraz daha yavaşlık olsun diye sıfır nokta beş yapıyorum. Yarım saniye beklesin hareketler arasında. Evet. Hiç de fena görünmüyor. Hatta yarım saniyeden daha da az yapabilirim. Burayı üç yaparsam daha hızlı dans edebilir. sıfır üç yaptığım için olmadı. Araya nokta koymalıyız. Evet, şimdi. Bu program sayesinde bakın birçok e, kelime öğreneceğiz. İngilizce kelime. Yine aynı şekilde yaptığım çalışmayı şimdi kaydet diyerek yapılanların kaydedilmesini sağlıyorum. Başka bana e, sorduklarınızdan dans etmeyi gösterdim. Çileğe dans ettirdim. Oyun oluşturma, yine kedimizi hareket ettirdik. Oyun oluşturduk. Hmm, dekor nasıl eklenir bunu gösterdim buradan. Başka ne sormuştunuz? Türkçe yapmayı sormuştunuz. Buradan yaptık. Nasıl giriş yapılacağını anlattım başında. Diyelim ki buradan çıkmak istiyorum. Yaptığım çalışmayı. Ana sayfaya geldim. Ama çalışmama tekrar girmek istiyorum. Hemen şuraya kendiminkiler kısmına giriyorum ve bakın çalışmam burada görünüyor. Stüdyolarım kısmında da yine başkalarının yaptığı çalışmaları görebilirim. Paylaşılan projeler kısmında görebilirim. Burada fikirler kısmı var ve keşfet kısmı. Biraz da burayı inceleyelim. Şimdi çocuklar keşfet kısmında Scratch'ta neler yapabileceğinizi gösteriyor. Çizgi filmler, sanat tasarımları, oyunlar, müzik, hikayeler, yine eğitim videoları var. Bu eğitim videolarını izleyerek e, buradan yeni şeyler öğrenebilirsiniz. Başlangıçta bunlar sizin çok işinize yarayacak.
Yine aynı şekilde oluştur diyerek, bakın oluştur dedikten sonra da eğitim videolarına girebilirsiniz. Şu an yeni bir proje açıyor. Eğitici dersler kısmı var burada çocuklar. Buraya tıkladığınızda buradan istediğiniz bir etkinliği, etkinlik diyorum çünkü çok çeşitli etkinlikler var. İstediğiniz bir etkinliği seçip onu anlatmasını sağlayabilirsiniz. Mesela buradan çizgi film kodlu etkinliği benim çok hoşuma gitti. Sizlerin de hoşuna gideceğini düşünüyorum. Bunu açıyor ve sizin yapmanıza yardımcı oluyor buradan. Görüyorsunuz. Videoyu açıyoruz. Nasıl yaptığını anlatıyor. Neler yapılacağını anlatıyor. Sizlerin de neler yapabileceğini anlatıyor. Bu şekilde ben yine derslerde anlatacağım ama sizler de bu şekilde kendiniz e, çalışmalar yapabilirsiniz. Yaptığınız çalışmaları bizlerle paylaşabilirsiniz. Nasıl paylaşılacağını zaten az önce anlattım. Kaydediyorsunuz ve paylaşıyorsunuz. İsmini mutlaka düzgün bir şekilde belirtin ki çalışmanızın ne işe yaradığını görebilelim. Çocuklar, benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Yine sormak istediğiniz bir şey olduğunda videonun altına soru sorabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Hatta bu Scratch etkinliğini sizin yaşlarınızda, sizden büyük arkadaşlarınıza, e, herkes bu eğitimi vermiyor çocuklar. Onlarla bunları paylaşabilirsiniz. Onların da bu şekilde oyunlar yapmasını veya bizim yaptığımız şeylerin neler olduğunu görmesini sağlayabilirsiniz. Bu videoyu paylaştığınızda zaten onlar da bizim neler yaptığımızı, yapmaya çalıştığımızı görecekler. Yine bir sonraki videoda görüşmek üzere.